Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda geçen hafta Cuma'yı en azından Merkez Bankası'nın geç saatlerde yaptığı müdahaleyle on altı otuz yedileri gördükten sonra on altı kırkın üzerinde kapatmayı başardık. Şimdi müdahale devam edecek mi? En önemli sorulardan bir tanesi bu. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bakın on altı buçuk rakamı öyle böyle şaka değil. Eğer üzerinde kapanışlar yapılmaya devam ederse yeni bir devalüasyonla karşı karşıya kalırız. Yani merkezin müdahale etmesi gerekli. Bu aynı zamanda ekonomi için gerekli, aynı zamanda vatandaşların ekonomik anlamda değer kaybeden parayla ezilmemesi açısından önemli diye söyleyeyim. Yani burada on altı buçuğun üzerinde aylık kapanışlar devam ederse yirmi dört T L'ye o kadar hızlı gideriz ki aynı dokuz T L'den on altı T L'ye geldiğimiz gibi bu sefer de iki bin yirmi üçte yeni bir enflasyon süreciyle karşı karşıya kalırız. O anlamda merkezin savunması lazım. Merkez peki savunabilecek elinde yeterli kaynak var mı? Zaten elinde yeterli kaynak olsa biz bu fiyatlarda olmazdık diye en azından şöyle bir açıklamasını yapmış olalım. Dolar T L tarafında peki on altı elli korunursa nereye kadar bir geri çekilme olabilir? on altı elli on altı on altı arasında bir bandımız var. Bu bandın içerisindeki hareket devam edecektir ve kırılım olup olmayacağı da piyasadaki gelişmelere bağlı olacaktır. En azından artık seçimlere bir sene kaldığını biliyoruz. Yeniden bir devalüasyon yaşama riski tabii ki kaçınılmaz mı? Onu takip edeceğimiz bir süreçte olacağız. on altı elliyi takip ederek en azından bir üç ay geçirmemiz gerekiyor. Buranın üzerinde kalıcılık bizim açımızdan tedirgin edici hale gelir. Ama bir de şu var. Şimdi seçim yaklaşırken neden dolar yükselsin? Bir de onu değerlendirmek lazım. Yani merkezin aslında elinde bir avantaj da olabilir. Bunu yakın zamanda hep beraber öğreneceğiz diyelim ve grafiklerde detaylı inceleyelim. Dolar haftaya başlangıç rakamlar açısından Merkez Bankası'nın müdahalesinin geçiciliğini sağlamış durumda. Fakat akşam saatlerinde olan işlemlerden biraz bahsedelim. Şimdi on dört elli ikileri gördü. Aynı zamanda on beş doksan dokuzu da gördü. Yani bunu bir gece içerisinde sadece otuz dakika arasında gördü diye ifade edelim. Tabi buradaki fiyatın geçerliliği çok fazla olmayabilir. Çünkü çok sığ işlemlerde yapılmış bir hamle olarak karşımıza çıkıyor. Ama grafiklerdeki tamamlama açısından baktığınızda en azından grafiklerdeki olması gereken bir hamlenin tamamlanmış olduğunu görüyoruz. Çünkü hatırlarsanız on altı on altı civarına kadar gelmesi gerekir görüşünü konuşuyorduk. Orayı tamamlamış. En azından on beş doksan dokuzu da görmüş. Hatta haftalıkta haftalık destekten bahsediyorduk on beş doksan beş diye. Bu rakam on beş doksan dokuza yükselmiş ve tam o noktayı göstermişler gece saatlerinde yapılan işlemde. Bant açısından düşündüğümüzde doğru bir hamle, içerik açısından düşündüğümüzde bir anlamı olmayan bir hamle diyelim. Ama grafikleri bundan sonra gördüğümüzde en azından evet on beş doksan dokuz gördüğü için bu destek çalıştı diye ifade edilebilir. Şimdi buradan bir haftalık trend çizgisi çizdiğimizde de henüz dolar T L tarafında haftalık bir kırılım görmüyoruz. Hatta destek noktasına tam değmiş olarak da ifade eden bir görüntüyle karşı karşıyayız.
En azından önümüzdeki iki üç haftada bu destek noktasının kırılmasını beklemek için erken. Tabii ki bu ancak hangi koşullarda kırılır? Süper bono tarzındaki koşullarda kırılır. Onun için de henüz ortada bir görünüm ya da konuşulan bir şey olmadığını ifade edelim. Destek noktamız bu hafta on beş doksan dokuz, direncimiz on altı seksen. on altı seksene gidememe koşullarını konuştuk. Bunun sebebi aylıkta on altı buçuk çok kuvvetli bir direnç. Yani buradan Merkez Bankası'nın savunmaya devam etmesini beklemek mantıklı olan taraf olacaktır. Şimdi Merkez Bankası'nın bu süreci değerlendirdiğini düşünüyorum. Ama tabii ki piyasanın da dolar ihtiyacının devam ettiğini görüyoruz. on altı elli ile on beş doksan dokuz arasındaki şu haftalık bant devam edecek. Ama yeşil ortalama kısmına geldiğimizde yeşil ortalama kısmında söylediğim şuydu, hatırlarsınız. Şimdi eğim hızlı artmaya başladığında bir dalgalanma geliyor dolar T L'de demektir. Daha önceki şurada da aynı durum gerçekleşmişti. Şimdi dalgalanma sürecinde aslında gece saatlerinde sığ işlemlerde bu dalgalanmanın sonuç aldığını görüyoruz. Tabii ki on beş doksan dokuz olması o anlamda önemli. Yeşil ortalamanın fiyatının yükseldiği değer on beş buçuklara kadar gelmiş durumda. Bu şu demektir: dolar gevşerse en iyi giriş noktası on beş buçuk olmuş demektir. O anlamda bundan sonraki takip edilecek rakam aslında çizim grafikte on beş doksan dokuz olduğu kadar yeşil ortalamanın yükseldiği fiyat da önemlidir. Geçelim Euro T L tarafında. Euro T L'de aynı görüntüyü görmüyoruz. Çünkü işlemin aslında sığlığının ana sebeplerinden bir tanesi çok az bir piyasada, yani piyasanın henüz açık olmadığı saatler bile sayılabilecek dakikalarda yapılan işlemin Euro T L'de görünür tarafı yok. Bakın en azından orada on yedi altmışla göründüğü nokta on yedi yetmiş arasında çok sığ bir piyasa. Halbuki normalde nerede olması lazımdı? on yedi on beşleri göstermiş olması lazımdı. Demek ki sığ hamlede geçerli olmayan fiyat görülmüş diye ifade edilebilir dolar T L tarafında. Şimdi buradan günlükte bir direncimiz vardı. En azından destek tarafından bizi yukarı itebilecek. O da on sekiz otuzlarda. on sekiz otuza gidebilecek potansiyele yaklaşıyoruz. Hatta bir iki gün içerisinde bir hareket olmalı. Eğer olmazsa da kırılım yaşanacaktır. O anlamda en azından çarşambanın önemli olduğunu ifade edebileceğimiz bir çizim grafikle karşı karşıyayız diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.